Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeni bir seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar önceki seriye bir şey oldu. Gitti seviyem. O yüzden bu tekrardan başlayacağım. Bundan sonra videolar gelecek, merak etmeyin. Yeni modlar var. Aynı modlar var hala ama yeni modlar da ekledim. Mesela köyler artık böyle. İnşallah güzel bir seri olur. Bundan sonra video çekmemezlik yapmayacağım önceki gibi. Sürekli video atacağım. Başlayalım. Uf, günler, günler, günler. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşleriniz benim için çok önemli. Yorum yaparsanız like atarım ben, kalp da atarım. Sıkıntı değil. Arkadaşlar çok güzel modlar var, yapı modları falan. Yine aynı modlar var, merak etmeyin. Ama daha ileri de var. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kasıyor olabilir shader pack'ten dolayı. Shader'dan dolayı biraz kasıyor. Onu ayarlayacağım. Bak bak bak. Boss çıktı ya. Shader biraz çünkü çok pis kasıyor şu an. Uf, elmas çıktı be. Yes! Elmas, demir kazma, demir, miğfer, 3 tane altın. Oyunun başından çok güzel bir başlangıç yaptık. Öncekinden daha iyi başladık arkadaşlar. Olabildiğince hızlı ilerlemeye çalışacağım çünkü süremiz oldukça kısıtlı. Arkadaşlar yeni seriler de yapacağız. Başka seriler, oyunlar, Valorant falan. Arkadaşlar ağacı böyle kesiyor. Ondan sonra birden düşüyor. Kes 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 kes. Kes. Arkadaşlar eğer oynamamı istediğiniz bir video varsa yorumlardan belirtebilirsiniz. Çok güzel. Hemen yapalım. Oyunun başından güzel başlangıç yaptık. Oyunun başından elmas bulmamız çok iyi oldu özellikle. Şöyle ne yapacaktım? Tamam.
Tane yeterli. Kazma yapıp hemen taş yapacağım. Ondan sonra bakacağım. Arkadaşlar yine backpack modu var. Zaten biraz zordu. Önceki serimizde tam yapıyorduk. Çok güzel bir şey bulmuştuk. Maalesef seri bitti. Zaten ben topluluk kısmına başlayacağım diye yazmıştım ama sevi gittiği için çekememiştim maalesef. Ondan sonra tekrardan başlayacağım, başlayacağım, başlayacağım dedim. Okullar açıldı falan. Ama bundan sonra düzenli çekeceğim. Çok güzel. Şeydir çok güzel ya. Biraz az mı topladım? Yo, yeterli. Kazma. Başka ne yapabiliriz? Şimdi bayağı yapı falan var. Size soracağım, yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ay, neredeyse yapıyordum. Ev mi yapayım yoksa bu yapılardan birine mi yerleşeyim? Çok güzel yapılar var. Daha bu köyün hepsini gezmedim. Bayağı büyük bu ev, bu yapı. Bu evler, bu köy. Bu bölüm böyle burayı gezeceğiz sanırım. Çünkü büyüklüğüne bir bakar mısınız? Şehir gibi. Çok iyi yani bu mod. Bir sefer daha güzel şeyler ekledim. Çok güzel. Bakalım burada varmış. Yemek çok güzel. Kovayı da alalım. İşimize yarar. Arkadaşlar tek Minecraft çekmeyeceğim. Önceki videomda dediğim gibi. Daha bir sürü şey çekeceğim. Her gün düzenli olarak video atacağım. Tek Minecraft atmayacağım ama her gün. Her gün Minecraft atmayacağım. Uf, uf, miğfer. Ama miğfer almış mıydım? Evet. 2 tane miğferim oldu, güzel. Aa, bot. Yine mi? 3 tane miğferim oldu. Hayırlı olsun. Çok şanslıyım. Onu alayım. Aa, boş yine. Çok güzel ya. Çok güzel bu map. Bu şey. Bu mod. Bu köy modu çok iyi oldu. Normalde köyler 2-3 tane ev olur. Sonra başka şey de almaz. Buraya save alayım. Ölürsem yine en başta doğmuyorum. Şöyle.
Yan ne varmış? Ben de dedim boş sandık çıktı, sinirlendim. Hadi bakalım. Buraya girmiş miydim? Evet. Hep girdim. Üste çıkacağım. Daha bir sürü yer var. Bu bölüm sanırım şey yapmakla geçecek. Köyü aramakla geçecek ve sanırım yetmeyebilir. Yani video süresi 30 dakika falan. Köy koskocaman. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok. Yani nasıl yetecek? Bilmiyorum. Acaba bir bakalım. Niye bu kadar hiçbir şey yok ya? Heh, of. Daha yeni ben alttan geldim. Burası bu ne lan? Bu ne? Bunu ileri zamanlarda olacak. Ben de bilmiyorum yani. Modu bugün indirdim. İndirdiğim gibi videoya başladım yani. Zaten saat çok geç. İndirene kadar bir sürü mod indirdim. Öyle. Ondan sonra lapis mi? Çok gereksiz şeyler çıkıyor ama. Hep de gereksiz şeyler çıkmıyor. Örs bile buldum yani. Çok güzel. Çok iyi. Biraz buralarda hiçbir şey yok. Ya güzel bir şey çıksın. Bakalım. Yine ekmek. Bir sürü ekmeğim oldu. Acıktım. Acıkmama gerek yok yani. Ne diyorlar ya? Geldim. Acıkabilirim. Yemeğim bol. Başka ne var? Ne var? Hmm.
Başka ne var? İçinde uf, o güzel ama odun kömürü iyi. Güzel. Güzel bu çıktı. Hadi güzel bir şey. Yok. Çok güzel. At. Ömür. Şeyle elmas bulmamız çok iyi oldu çünkü şeye gideceğiz. Önceki videomda söylemiştim ya, elmas satıp bir yere gideceğiz. İşte oraya gideceğiz. Çok iyi şeyler bulduk. 3 tane elmas çıkması. Çok iyi. Bura nere? Çok güzel yerler var ya. Çık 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 çık. Aa! Ay, çok komik. Çok güzel ya. Taş kazma, demir. İçinde bir şey yok. Burada ne var? Burada bu. Sandık mandık koymuşlar. Buraya sıkıştırmışlar bunları da. Bunlar kaçmaya çalışıyor. Güzel, çok güzel yapmışlar modu. Yukarı çıkalım, uyuyalım. Ay. Güzel modlar var. Evet. Çok güzel yerde doğduk ya. Yo, iyi oldu. Akşam olmuş. Hızlı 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 hızlı. Ne çıktı? Hiç girmiş miydim buraya? Ama ben yükseğe gelmedim ki bu kadar. Bu kadar yüksekte herhalde canavarlar da olmaz. Var da. İnşallah olmaz. Lan. Lan. At sesi. Korktum. O Enderman. Gözüne bakmam. Kapı nerede benim? Aha, sandık da var. Çok güzel, bakalım. Bir şey çıkmadı yani. 3 tane miğferim var. Çok iyi. 3 miğfer bir şey. Daha köy bitmedi, aramadım, bir sürü yerler var. Yeni bölüm yarın gelecek.
Artık düzenli olarak video açacağım. Yani bir sıkıntı çıkmazsa bir daha seri gitmez büyük ihtimalle. Uf. O ses ne ya? Ha. Keşke yer çıksaydı yani, mantıklı olurdu. Oha, o ne? Çok iyi. Güzel şeyler çıktı yani buralardan. Ummuyordum normal köy gibi bir şey çıkar. Uf, et ihtiyacı gitti. Bu da çok güzel. Buradan bir şey çıkmadı. Çıktı. O şeyi çok beğendim. Özellikle balığı. Çok komik olmuş. O şey, balık diyorum. O şey yerini, satış yerine market gibi bir şey olmuş. Çok iyi olmuş. Evet. Evet. Eğer bundan şey çıkarsa, tavuk çıkarsa bu videoya 100 like çıkmadı. O zaman 99 like. Zeki. Sanki önceki şeyde, bölümde yapmıştım, çıkmıştı. Yo. Önceki bölümde yumurta almadım ki. Bilmiyorum. Çok uzun zaman geçti üzerinden. Çok aksama yaptım. Ne zaman çekeceğim çekeceğim diyordum. İlk çekeceğim çekeceğim deyince ne çıkmıştı? İlk şey olun. Anne hep önüme Java gidiyordu, bir şey oluyordu. Yani şimdi hiçbir engel yok. Örs çıktı, çıktı güzel. Lan. Uf, düşüyorum şu günlere. Uf, çok canım gitti. Acıkmışım. Iron Golem. Iron Golem taktiğini yapmazsam olmaz. İşte şuradan vurup gel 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 gel. Ne oldu? Gel gel, kimsin? Evet. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Geliyor geliyor geliyor. Küçük bir kalp krizi yaşadım. Şimdi öldürebilirim. Rahatça. Eğer hayatında bir kere bile böyle, bu taktikle yaptıysan like at. Ay, Vur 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 vur. Çat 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 çat. Hadi öl. Öl. Yes. Kaç tane çıktı? Nerede? Kör oldum. Dur. Heh, 5 tane çıkmış. Güzel. Bir kalkan yaparım. 4 tane kalıyor. Kazmam var. Bir tane balta yaparım. Balta çok vuruyor. Yani şeyden daha fazla vuruyor. Baksan 9 vuruyor. Şeyden daha fazla vuruyor kılıçtan. Demir kılıçtan bile fazla vuruyor taş yani. Taş 9 vuruyorsa ölüyorum. Şeyi düşünemiyorum. Bu bölüm biraz şey oldu. Shader'dan dolayı çok kastı. Evet arkadaşlar. Başka yağmalamadığım yer kaldı mı acaba? Kesin vardır da. Bilmiyorum, dur. Başka bu bölüm ne yapabiliriz? Biraz etrafı dolaşacağım, size göstereceğim. Güneşi göstereyim. Güneş nerede lan? Dur. Bak, yuvarlak olan şey. Böyle, evet. Yapacağım çok bir şey kalmadı çünkü. Anca ölüyormuşum, doğru. Çok bir şey kalmadı. İnşallah burada. Tam doğru seri şey yaptım. He. Şöyle. Alanım dolmak üzere. Alan, alan, alan. O zaman şimdilik biraz zaman buraya yerleşeyim diyorum. Siz de o sıra ev yapayım mı, nereye yapayım diye yorumlarda bir tartışın. Hiç yorum gelmezse de ben karar veririm artık. Ev yapayım mı? Geçici olarak veya geçici olarak burada kalayım mı? Ben işte karar veririm. Hiç yorum gelmezse o da. Gelirse şey dediğinizi göre yaparım ama gelmezse kendim karar veririm. Şimdilik burayı ev olarak kullanacağım çünkü alanım doldu. Videoyu da burada bitireyim. Çok zaman geçti mi? Kaç dakika geçti acaba? 30 dakika falan oldu mu? Öyle bir şey olmuştur. Köyü de aradım. Şimdi başka yere gideyim mi yoksa evi buraya mı kurayım? Siz tartışın. Hiç yorum gelmezse.
Şey yaparım. Başka bir şey yaparım. Çok güzel. Orası da buldum. 3 elmas, 3 altın, bir demir kazma, 5 tane demir. Güzel, bu bölüm güzel geçti. Onları adlandırma. Güzel yani. Uyuyup videoyu sonlandıracağım. Güzel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.